Hadi.
Dur oltayı da çek. Çek oltayı da gel buradan uzaktan çek oltayı. Yandan çek oltayı gör nasıl olur. Baba vallahi büyük balık hayvan neyse. Çek kardeş yavaş yavaş.
Olmaz ya yavaş yavaş. Bu işte değil zaten.
Acele etme ama acele etme.
O takılacak lan.
Çek oğlum uzaktan duruyor bak. Kardeş hiç boşluk vermeden bu yana gel yaklaş.
Aa, aha orada gördüm beni. Aha orada. Aha orada gördüm.
Aa, ben de gördüm geliyor bana.
Suyun üstündeki çatladı.
Değil bu hayvan o beyaz bir şeydir.
Bir metre var.
Beyefendi.
Ağır hazırla İlker. Ağır az çıkmaz bu.
Vatoz, vatoz olmasın bak.
Gelecek gelecek ben çekerim.
Sen çek ya. Yok ben çekerim. Ne?
İlker Bey ağır hazırla. Yaban TV'ye verecek ha. İlker Bey.
Hadi.
Olta kırılıyor. Olta kırılıyor. Vallahi billahi kırılıyor olta.
Baba büyük bir şey suyun üstüne gelir bu hayvan. Tuvalet yeng ama yengeç o kadar güçlü olamaz.
Avcıdır be. Avcı balığıdır. Ha, kır oltayı be. Yarım buçuk oltam var. Markamız yabancı olta.
E be da sen çek geri bari. Üstüne doğru geri gel. Ha gel geri.
Olmaz kardeş. Kopar sicim kardeş.
Ha sicim kopacak.
Bu iş acele olmaz bu iş.
Elinden çeksen.
Yavaş yavaş çekebilir.
Aha ondadır bu aha daha gelir. Aha.
Evet balığı da çekebilirsiniz istiyorsanız. Yaban TV'lik.
Ah uğraşta bu hayvan.
Aman Allah'ım kılıç balığına benzer.
Yarrak büyük bir şeydi bak balıktır ha.
İlker onu suyun içine girer İlker sen ha. İlker suyun içine gireceğini unutma. Şimdi kopabilir her an.
Ya abi böyle kadar suyun içine girer bir şey olmaz.
Kardeş telefonu kıyıya koyar mısın?
Çek bir daha çek. Sen yanaş oraya be sen.
Yok yok ben düzgün yerde kalayım.
Burası biraz
Şimdi geri git. Atmaya çalışırım balığı anladın? Yo- yorayım. İlker hala denize gir.
Bir daha topla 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 topla. Git iyi- yakına al be Bir daha yakına git kardeş.
Evet abi bu yana gel, bu yana.
Balığı görürsünüz.
Bu yana gel kaçacak.
Kardeş.
Yok yok çok büyük bir şey. Bu kadar. Çok büyük.
Hadi İlker, hadi İlker, hadi İlker. Ya, yaban TV'lik.
Hayvan binerdi bana çok büyük bir şey.
Bir daha kardeş yanaş sen yanaş.
Ve buraya doğru yaklaş. Bu yana
O yana yaklaş be daha.
İlker sen suya gir be, suya girsek ya.
Tamam. Olatma beni görmesin.
Bak, bu, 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 devam edin.
Çok büyük adam ha.
Bir daha sen yanaş da hem sarı ipi de. Yanaş da sarı ipi.
Hadi bir sakın olatma.
Oğlum.
Bu yana gel, bu yana gel.
Bırak beni aklımda kaçacak aklımda üstünde. Hayır, sen sen katalım. Kaçtılar helal olsun.
Yok olmaz. Görelim değil.
Olta kırıldı, çok kırıldı.
Tamam.
Hadi bir dakika, hadi bir dakika, hadi.
Yok gelmese böyle adam orada.
Hadi git suya, git suya, sen git suya.
Hadi çek. Çek gidemem oraya kadar. Çek. Ha, gidemem hayvan. Allah belanı versin. Hadi.
İlker'e kap beni.
Tamam yaklaş.
İlker suya gir, olmaz öyle.
Ne yaklaştır olma olacak.
Bak acaklar, açılsın, biraz bir de Gel gir suya ben lazım olma.
Yaklaş.
Gir Ya hadi.
Yaklaş. Biraz daha yapma.
İlke kaçacak bu balık. Hadi İlke kap geri. Çabuk. O kadar.
Huu!
Mineri hayvan. Vallahi mineri.
Dur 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 dur.
Geriye çekin. Oltayla.
Hop vallahi billahi mineri.
Bırak yeni yukarı bakayım. Kaldır yeni yukarı. Kaldır çıkar ağzının üstünden.
Vallahi kuyruktan tuttu yani onun için bu kadar zorlandım. Mineri.
Kuyruk kuyruk ayaklarına karışma. Kaçara. Atılır yüzüne vurur ha.
Ah.
Evet, evet sayın seyirciler.
Bak.
Ben Hüdaverdi Diksoy olarak bu balığı nasip ettiler bana Allah. Teşekkür ediyorum.
Ne balık bu? Ya da benim kamera nerede çekeceğim?
Poz vereyim.
Bal, balığı çevir ha. Ha öyle.
İnternet
Alo kapat.
Daha kımıldama.
Şurada deniz hani. Evet.
Kımıldama hayda.
Allah.
Bırak yeni yerde. Bırak yeni yerde. Yerde bırak. Bırak yerde.
Evet.
Canlı yayın çekeceğim ben de bana.
Kolum kadar bir mal. Sayın seyirciler.
Yaklaşık.
Çevir gene bu yanı. Anlı baksın bu yanı. Yok. Ha öyle. Malgu atla ya.